Çetin Erokay'ın sergisindeyiz. Çağdaş Yorumlar Sergisi Üç Kuyulara yakın olan Ahmed Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde açıldı sergi. Ne zamana kadar sürüyordu?
31 Ocak 2023.
31 Ocak 2023'e kadar sürüyor.
Önümüzdeki seneye kadar biraz.
Evet, ben Çetin Erokay'la çalışma şansına da eriştim. Geçmişte Eromedya'da metin yazarı olarak çalışmıştım. O deneyimi edindim. Güzel projelere imza attık. Kendisinin ama tabii ressam kimliği aslında çocukluğundan başlıyor, değil mi? Röportajınızı da okuduk.
Tabii.
Öğretmenlerinizin de çok büyük katkısı olmuş size.
Şimdi tabii.
Bence okuduğumuz bir kaynakçada bir öğretmeninizin Samsun'daki bir öğretmeninize bir mektup yazması var.
Ha.
Yani o müthiş bir cumhuriyet.
Evet.
Müthiş bir olay o.
Yani evet, ama
Ben onu her seferinde ağlarım. O beni ağlatan bir şey.
Evet.
müthiş bir hatıra.
Neyse, benim babam Toprak Ofisi'nde müfettişti. Toprak Mahsulleri Ofisi'nde. Ve ben ilkokula Afyon, Erzincan'da başladım. Uşak, Afyon'da bitirdim ilkokulu. Afyon'da liseye başladım. Ortaokul ve lise tahsilime. Hep onu derim, lise resim ve müzik hocaları insan karakterini çizen hocalardır.
Çok önemli.
Tabii.
Çok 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 iyi lisede müzik hocamız Reyhan Hanım ve Allah rahmet eylesin Yusuf Bey, karı kocaydılar bunlar. Ankara Devlet Operası'ndan ayrılıp Afyon'a müzik öğretmeni olarak gelmişler.
Yani.
Onunla çalışma şansına sahip oldum.
Nasıl bir idealizm, nasıl bir şey.
Yani ben 5 sene Afyon Lisesi klasik ama Batı müziği korosunda çalıştım. Ondan sonra biliyorsunuz ortaokuldan liseye geçerken birinden birini tercih etme olayı vardı. Şimdi bilmiyorum öyle mi? Afyon Lise'de Reyhan adında Yusuf Bey benim konservatuvara gitmemi istediler. Ama yatılı olduğu için anne ve babam müsaade etmediler, ayrılamayız dediler. <laughs> O zaman ben resim seçmek durumunda kaldım.
Hı hı.
Resimde de o tarihte Afyon'a ben ortaokul 1'deyken daha Mürşide İçmeli diye bir hanımefendi resim hocası olarak geldi. Yeni mezun bir genç kız. Afyon gibi bir yerde tek başına yapabileceği bir annesiyle gelmiş, anneciyle.
Hı hı.
Bir şey yok. Bize 5 tane öğrenci seçti.
O 5 öğrenciyi her akşam üzeri saat 14.45'te ders biterdi. Biz yukarıda 5. sınıfta işte bir odaya çıkardık. Orada yağlı boya desen çalışırdık. Ben şimdi arkadaşlarıma diyorum ki siz üniversitede 4 yıl okudunuz, ben 5 yıl okudum. Master'ım da var.
Evet, evet, doğru.
<laughs> Ondan sonra babam şeyi bölgeden bölgeye değişiyor. Afyon bölgesinden Samsun bölgesine geçmek durumunda kaldı. Ben lise 2'deyim.
Hı hı.
Lise 2'deyim. Müjde Hanım'a dedim ki ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun dedi. Samsun'a. İyi dedi. Gene çalış ama resim bırakma dedi. Samsun'da sıra arkadaşım İnci Civel Göker. İnci dedim, buranın resim öğretmeni kim? Aa dedi, benim resim hocam, eniştem dedi.
Hı hı.
Nasıl enişten? Teyzemin kocası dedi. Tanıştırayım seni dedi. Gittik. Yeni arkadaşımız dedi Çetin Erokay. Ah ben seni bekliyordum, Müjdan mektup yazdı senin için bana dedi. Bu hoca, bu öğretmen, pardon bunlar o devrin öğretmenleri.
Değil mi?
Dehşet bir şey ya.
O referans mektupları hep oluyormuş.
Yani bu devrin öğretmenleri de, yani öğrencisinin daha iyi gitmesi için her şeyi yapan öğretmenler bunlar.
Evet. Evet.
Yani 2 senede ben orada da Mahmut Hoca'dan ders aldım.
Hı hı.
Mahmut Hoca da İstanbul Güzel Sanatlar'dan mezundu. Yani benim resmim gerisinde bu iki hocanın emeği var.
Evet.
Ama ondan sonra bırakmadım, hiç bırakmadım. Ben bir işte profesyonel olarak evlendikten sonra iş hayatına girdim. Tabii iş temposu içinde resim yapmak çok zor.
Evet.
Ama yine de yapıyordum.
Evet. Uzun yıllar Yaşar Holding'de çalıştınız. Yaşar Holding'in de bir sanat galerisi var. Ben şeyi merak ediyorum, hiç sormadım o zaman. O sanat galerisinin kurulmasında sizin de katkınız oldu mu?
Var.
Kaç yılında kurulduğunu unuttum ama.
Şimdi şöyle, ben Yaşar Holding'e girdiğimde diyor resim yarışmaları başlamıştı.
Evet. Şu ara yine var galiba. Evet.
Var, devam ediyor. Biz benim zamanımda iki yarışma daha başladı. Birisi Pınar Süt Çocuk Resimleri Yarışması, bir de Viking Özgün Baskı Resim Yarışması. Türkiye'de ilktir Viking. Eksik olmasın rahmetli Mürşide Hanım'a ben mektup yazdım. Hocam dedim böyle bir şey ama tamam yönetmeliğini ben hazırlıyorum sana dedi. Öyle başladık.
Evet.
Ondan sonra o resimler yarışmalardan Yaşar Holding koleksiyonuna yani derece alanlar katılıyor. Fakat o tarihlerde biliyorsunuz kapalı yerlerde sigara içme alışkanlığı vardı Türkiye'de. Şimdi ofislerde içilmiyor ama resimlerde derece alan resimler bürolarda asılı.
Evet. Hı hı.
Onların sarardığını, solduğunu gördükçe benim içim sızı ediyordu.
Evet.
Her sene Halk ve İlişkiler Departmanı'nın şeyinde rapora yazıyordum. Bu yapılmalı, bu yapılmalı, bu yapılmalı. Birisi mutlaka müzeydi.
Evet.
Ondan sonra onlara da bıkkınlık verdim tabii her sene ve yaza yaza.
Evet.
Bir gün Selçuk Bey'in özel kalemi, Çetin Bey dedi, sizi Selçuk Bey yukarıya rica ediyor. Koştum. Gel Çetin gel dedi. Sana bina buldum dedi. Ne binası dedim. Müze yap dedi. Nereden çıktı? Ya al anahtarını git bak dedi. Biz aşağıdan bir şey, otak inşaat vardı. Oradan bir arkadaşımız, mimar arkadaşımızla gittik. İkinci kordondaki şimdiki yakında oradan taşınıyorlar.
Hı hı.
Şimdiki bina. Metruk bir halde, perişan bir vaziyette. Biz onu 2 ayda toparladık.
Evet.
2 ayda toparladık. Müze haline, galeri haline getirdik. Ve de resimler astık oraya. Onun açılışında Türkiye'deki bütün sanat eleştirmenlerini çağırdık. Ve onlar birbirlerini ilk defa bir arada tanıdılar. Hepsi kalemlerin imzadan birbirini tanıyor.
Evet. Tabii.
Merhaba efendim.
Hı hı.
Ama şey olmamış, söyle adını. Bir araya gelmemişler.
Evet.
O çok hoşlarına gitti. Bir hafta biz onları Altıyunus'ta şey yaptık. Müthiş bir sanat olayı. Herkes bir sanatçı.
Tabii. Tabii.
Edebiyat konuşuluyor, resim konuşuluyor. En sonunda işte müze açıldı, gitti.
Evet.
Böyle başladı.
Evet.
Böyle başladı.
Evet. Ben sergiye geleyim, Çağdaş Yorumlara. Bu kaçıncı serginizdi Çetin Bey?
Valla 35. falan olması lazım.
Evet, yurt dışında da sergileriniz oldu. Şimdi sanatta hani ben de sinema ayağında eğitim gördüm, o alanda çalışmasam da ama soyut bir tarzda bir üretimde bulunmadan önce tabii ki bütün o yer aldığınız sanat dalının klasik evrelerini, bütün o akımları bilmeniz gerekiyor. Sizin de aslında geçmişteki resimlerinizde figüratif resimleriniz var. Ama bu aşamaya geliş ve bu serginin oluşum sürecini sizden dinleyelim.
Şöyle söyleyeyim, yani her sanatçı gibi ben de klasikle başladım. Yani ilk yaptığım için resmi hiç unutmam.
Evet.
Mürşide Hanım bana Van Gogh'un Arnavut Askeri tablosu vardır. Bilmem hiç bilir misiniz? Kırmızı bir şal var.
Evet.
Mor sarı işlemeleri olan bir erkek. Şurasında böyle kırmızı bir şapkası. Şöyle oturmuş bir adam. Onun kopyasını yaptırdı. Okulda 15 gün sergilendiydi o. Öyle başladım yani. Ondan sonra resim böyle devam etti amatörce.
Hı hı.
En son İzmir'e geldim.
Evet.
İşte böyle Turgay Gönenç rahmetli.
Evet. Ben araya giriyorum. Annemin de sınıf arkadaşıydı rahmetli.
Ondan sonra o duymuş.
Evet.
Kim söylemiş ona? Vakko Sanat Galerisi vardı o zaman. Ayça'sı vardı. Ayça da Füzen Sanat Galerisi'ni çalıştırıyordu biliyorsun. Bizimle karşı oturuyor böyle.
Evet.
O geldi gördü resimleri. Bunları ben dedi Turgay'a bahsedeceğim. Turgay'a gitmiş demiş ki Çetin resimlerini gelip görmen lazım. Geldi. Bunları sergiliyoruz dedi. Ben yazacağım yazısını dedi. İlk sergim o. 1985'te açtığım sergim. Kuşlar Çeşitlemeleri adını da Turgay koydu. 38 tabloyla sergi açtık. İki tanesini zor kurtardık. Eşim dedi ki bize kalsın. <laughs> Hepsi satıldı.
Evet, ne güzel. Biz internette bazılarını gördük, çok güzel.
Değil mi? Çok.
Evet.
Hepsi satıldı. Öyle şey yaptı. O yazıları, yani Turgay'ın yazdığı yazılar Türkiye'deki o tarihte çıkan bütün sanat dergilerinde yer aldı.
Annemde de bir kitabı var, resim üzerine yazıları.
Müthiş şey ya.
O benim yani öyle bir cümleyle bitirmiş ki yazısını beni bağladı. Belki o cümle olmasa ben bugün gelmiyordum. Çetin Erokay'ın bundan sonra bakalım, <laughs> izleyeceğiz bakalım ne yapacak.
Evet.
<laughs>
Evet.
Tam bir dürtücü söz yani.
Dürtücü bir yazı beni. İnan 2 sene resim yapamadım. 2 sene resim yapamadım. Ondan sonra dedim ya, dedim.
Çok iyi ya.
Evet. O istikrarı da bekliyorlar tabii.
Ondan sonra benim bütün resimlerim benim bir şeye bağlıdır yani. Bir olaya dayanır. O tarihte bir şeye gittim, konferansa. Konferansçı dedi ki, insan ruhu dedi jeolojik katmanlar gibidir. Hiç unutmam o cümleyi. Nasıl jeolojide katman katman varsa dedi, insan ruhunda da her olay size bir katman yapar dedi. Onun için bu bana bir sergi yaptırdı. O sergiyi de yaptım, yer yok, ne yazacağım yani bilmiyorum. Daha doğrusu böyle çok büyük bir sergi yapacak kadar da resim yok elimde. O tarihte Zana Seyahat Acentası vardı. Zana el değiştirdi.
Hı hı.
Rahmetli sahibi onu bir arkadaşıma sattı. O da Çetin dedi, ben seyahat acentası açıyorum ama açılışında da senin bir sergin olacak orada ona göre dedi.
Evet.
Ben dedim ki soyut resim asarım, başka bir şey asmam. Ne asarsan senin resmin olsun dedi.
Evet.
Tarih neydi o?
Ondan sonra valla gene 80'li yıllarda, 80'li yıllarda.
Oluşumlar adı altında bir sergi yaptım orada. Oluşumlar benim ikinci sergimdir.
Evet.
Kuşlar çeşitlemelerinden sonra.
Evet.
Ondan sonra işte şeye gittim, biraz evvel de bahsettim ya. İstanbul'da Deri Şov firmasının defilesi vardı.
Hı hı.
Oraya çağırdılar. Aya İrini Kilisesi'nde müthiş bir defile ve müthiş bir senfonik konser verdiler.
Evet.
O Aya İrini'nin atmosferiyle gel bir sergi daha.
Evet. Tabii etkilemez mi?
Yani neydi o? Senfonik parçalanmalar adı altında.
Evet. Esin kaynağı olmuş size orası. Evet, sergi.
O senfonik parçalanmaları yaptım fakat soyut resim olunca kimse ilgilenmiyor. O tarihlerde. Temiz Ocak Sanat Galerisi'nde Zerrin Tulu, şimdi o da ressam.
Hı hı.
O müdürlük yapıyordu. Çetin bu sergiyi ben açarım dedi. Adem Genç, kulakları çınlasın.
Şimdi 9 Eylül'de de hocaydı.
Tamam dedi, ben dedi küratörünü yapacağım, beraber açacağız onu dedi. Biz açtık sergiyi. Bir yağmur, bir yağmur, şakır şakır bardaktan toprak. <laughs> Açılamadı. Yani açıldı da katılan olmadı.
Gelen oldu. Maalesef hava koşulları da etkili.
Ve şanssız kaldı, evet.
Şanssızlık olmuş hakikaten.
Aslında güzel bir sergi.
Evet.
O sergi öyle elimde kaldı.
Aslında bereketli bir sergiymiş yani.
Hiçbir bereketi olmadı.
Hayır, yağmurla gelmiş.
Hiç bereketi.
Şimdi bu sergiye gelirsek, bu serginin oluşum sürecini, sizde oluşturduğu esini, bu aşamaları dinleyelim.
Bu sergi benim son 3 yılın çalışmaları var. Yani bir retrospektif bir sergi. Üst kattakiler eski çalışmalarım.
Evet.
Alt kattakiler yeni. Ben biliyorsunuz hep daha birazcık soyutlayarak daha az şey yapıyorum. Ve bu arada bir de malzeme değişikliği yaptım. Yağlı boyadan akriliğe döndüm.
Hı hı.
Akrilik biraz daha hız kazandırdı bana.
Evet.
Şu sağ duvardaki resimle Şefik Bursalı yarışmasına katıldım. Orada sergilendi. Ondan sonra bu sene biliyorsun kırmızı sol duvardaki resimde İzmir Bienal ödülünü aldım.
Hı hı.
Bu sene benim ödül senemdi. Bir de
Ne güzel, ne güzel.
İyi bir şey.
<laughs> bir tane daha olacak da 5 Ocağı geçti tarihi.
Evet, evet.
Rotary Meslek Ödülünü veriyor bana.
Çok güzel. Evet.
Ama bu sene olsaydı 3 tane olacaktı da gelecek sene ilki oldu o. <laughs>
Evet. Bir röportajda da biz dinledik, hani ben çok da uzatmayayım, mimari o görkemi de görüyoruz diyorlar bu resimlerinizde sizin.
Tabii yani işte bu
O keskin, düzgün çizgiler, renklerin uyumu.
mimari, bana herkes mimar mısın der. Halbuki mimar değilim ben. Hatta lisede okurken nefret ederdim geometriden. <laughs>
Evet.
Fakat sonra sonra işte belki hocalarımın verdiği şey, mesela Mürşide Hanım'ın da çizgi şeylerinde, tablolarında o çizgiler, çok keskin çizgiler vardır. Onun şuur altından çıkmaya başladı o çizgiler. Ve yalınlaştırdıkça daha da ön plana çıktı geometrik şekiller. Renkle birleşince onların görkemi ortaya çıktı.
Evet.
İşte biraz evvel bahsettim, bir müzedeki bir gölgeden bir tablo. Şu gri tablo.
Tabii.
Yani evet, evet, evet.
Uzun uzun bakmak gerekiyor zaten.
Yani mesela içeride bir şöyle bir üçgen vardır, kahverengi çizgiler. O da öyle bir böyle çıkıyor yani resimler.
Evet. Ben hani resim bölümünde okuyan öğrenciler yanı sıra mimari öğrencilerin de gelip bu sergiyi görmesini öneririm özellikle.
Evet,
Ve konuşmasını
Kesinlikle, kesinlikle.
çok enteresan bir şey oldu.
Çetin Bey'le.
Bundan evvelki sergim benim şeydeydi, yani büyük sergim. İzmir Resim Heykel Müzesi'ndeydi. Eski binada, yeni bina değil.
Evet.
Bir gün orada oturuyorum. Saat 5'e doğru falan böyle şık bir bey girdi içeriye. Böyle havalı. Hızlı hızlı yürümeye başladı. Ama nasıl hızlı biliyor musun? Tak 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 böyle. Geldi benim öyle, sanatçı siz misiniz dedi. Beğenmediniz mi? <laughs> Yok yahu dedi. Ben dedi çok çabuk algılayan bir adamım dedi. Size dedi sizin resminizin bütün özelliklerini anlatayım ben şimdi dedi. Başladı anlatma, benim resmim benden iyi biliyor adam.
Allah Allah.
Allah Allah.
Çok, mimarmış meğerse, hakikaten mimarmış.
İlginç insanlar ya.
Aa,
Ama içsel anlamda yani gerçekten.
Ha, yani kardeşim söyle bari, <laughs> ben de
Doğuştan mimarlar.
ne güzel, ne güzel.
böyle sanatçı sen misin diye sorulmaz yani.
Hani ben olumsuz mu konuşacak dedim ama farklı.
Ha. Ondan sonra bu resimlerin yeri burası değil dedi.
Çok ilginç insanlar var ya.
Bu mimarlar odasının açılması lazım dedi bana.
Evet. Mükemmelliyetçi bir yapınız var mı? Ben resimlerden yola çıkarak sormak istiyorum.
Mükemmelleşme
Mükemmelliyetçi bir yapınız var mı hayata bakışta?
Mükemmelliyetçi.
olmaz olur mu her konuda?
Yani dört dörtlük olsun her şey.
Ressamlar biliyorsun.
Her konuda var.
Sergiden de yola çıkarak diyorum.
Yani evimde de mükemmelliyetçiyim.
Her yerde.
Evet.
Her yerde mükemmel. Yani
Memlekette.
Yani hep daha iyisi olsun.
her şey hep daha iyisi olsun, daha güzeli olsun.
Yani hep o daha iyisinin olma çabası var gibi. Ben onu edindim.
Yani şey hiçbir zaman simetri falan aramam yani.
Evet.
Bazı salar vardır, yok terliğim böyle dursun, yok öyle değil yani.
Evet.
Ama evimin çok düzgün olmasını isterim.
Hep daha iyisini, daha güzelini.
Uyumlu olsun isterim, temiz olsun isterim.
Evet.
Kılık kıyafetimi öyleyimdir. Çocuğum öyledir, eşim öyledir. Yani
Evet. Kaydı.
Çünkü Çetin abi, Çetin Erokay ressam olarak Benim gördüğüm karakteri oluşmuş. O ressamlardaki hani o skalada artık o en güzel anına gelmiş bir ressam.
Evet, duayen yani.
Çünkü hani resmi sadece birçok insan şunu şöyle çok iyi çiziyor falan gibi bakarlar ama resimde bir karakter, bir anlatı, bir duygu durumu şeyi var.
Tabii. Tabii.
Yeni genç ressamlara mesela hani ya da yeni genç sanatçılara bir öneriniz var mı? Yani bir abileri, ustaları olarak.
Evet, bu önemli. Tabii.
Valla genç ressamların sürekli bir defa araştırma ve çalışma. Hep kendimle yarıştım. İçimdeki çocuğu hiç geçemedim. Yazıyor.
O değil mi?
Bu benim.
Bu önemli mesele.
Zaten o geçmemek de önemli herhalde.
Bu benim. Ha.
İçimdeki çocuğu geçemedim.
Evet.
Onun Türkçesini, İngilizcesini Çetin Erokay'ı da yazdım oraya.
Evet, evet, evet.
Özeti bu.
Ağzınıza sağlık Çetin abi.
Tabii. Zaten retrospektif sergi de duayenlerin açabileceği bir şey değil mi?
Evet.
Ben mi yanlış biliyorum? Yani bir ömürü adamak gerek resme ki çünkü bütün sanat yaşamınızı
E işte tabii yani. Hep kendinle
Ya şimdi benim anladığım
kapsayan bir şey.
yarışacaksın, kendinle.